Yürü hadi yürü.
Hadi hadi acele et biraz.
Yazık be.
Sallanmadan hadi.
Bırak. Tek ayakla anca bu kadar oluyor. Kaya'yı çağırın bana.
Değnek dedin getirdik. İlaç dedin verdik. Daha fazla zorluk çıkarma.
Bak Kaya'yı çağırın diyorum. Ona anlatacak çok önemli şeylerim var.
Demek konuşmaya karar verdim Fikri. Güzel. Başıma çok iş açtın. Senin yüzünden her şey alt üst oluyordu. Ama hallettim. Umarım söyleyeceklerin çok önemlidir. Çünkü neşelenmeye ihtiyacım var.
Neşelenir misin? Kederlenir misin? Orasını bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Anlatacaklarım çok dikkatini çekecek.
Hmm. Merakım artmaya başladı.
Hani bana birbirimize çok benziyoruz demiştin, hatırlıyor musun Kaya?
Evet. Hala aynı şeyi düşünüyorum.
Ama biz birbirimize hiç benzemiyoruz Kaya. Çünkü biz aynı taraftayız. Aynı insanız. Sadece isimlerimiz değişik.
Ne demek istiyorsun?
Artık ben tozkoparan değilim. Çünkü toz koparanlar bana ihanet ettiler. Bu saatten sonra da onların sırrını saklayacak değilim Kaya.